Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, yeni ilk defa yaptığım slime videosuyla karşınız, karşınızdayız. İlk olarak malzemeleri göstereceğim. Ondan sonra kamerayı ayarlayacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir tane Lüks Özen diye bir tutkalımız var. Beyaz tutkal. Borakslı su üstünde yazıyor zaten, siz göremezsiniz ama. E, kabımız, kaşığımız. Şöyle içinden alayım bir dakika. E, boyamız var. Ve normal suyumuz var. Evet arkadaşlar, ben kamerayı sabitleyeyim. Hemen geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ilk yaptığım, ilk defa yaptığım için ama çok izlemiştim arkadaşlar. O yüzden e, biraz biliyorum. İlk olarak tutkalımızı alıyoruz ve güzelce açıyoruz. Döküyoruz. Yavaşça. Oo, çok güzel bembeyaz. Arkadaşlar tıraş köpüğümüz bitti. Babam bugün alacak. O yüzden yapamadım tıraş köpüklü. Tıraş köpüklü olsaydı daha güzel olurdu. Mor renk olacak arkadaşlar. Çıkmıyor. Ey, çık. Şöyle çık. Çıktı çıktı. Çıktı. Aferin bana. Çıkarttım. Şöyle sık sık sık. Çıktı. Çıktı. Arkadaşlar benim bunu çıkartmam biraz uzun sürecek. Ben videoyu durdurayım. Hemen ya da gelmeyeyim. Öyle durdurmayayım. Şurada kaldı azıcık. Onu aldım. Tamam yeter ya bu kadar. Daha ne kadar olsun? Daha ne olsun yani. Arkadaşlar şunu kapa kapatalım. Şöyle kenara koyalım. Şimdi arkadaşlar böyle tutkalımı göstereyim. Şöyle arkadaşlar karıştırıyoruz. Şöyle. Biraz katı bir tutkal. O yüzden şimdi bir su koyacağım azıcık. Normal suyumuz arkadaşlar. Azıcık, tamam. Azıcık dedik ama çok koyduk. Su gibi oldu tutkal. İğrenç oldu. Ay. Arkadaşlar çok kötü oldu. Bakalım tutkalı süzmeye çalışacağım tekrar. Şöyle çıkarsa daha iyi olacak. Arkadaşlar ben gideyim. Bunu güzelce süzeyim geleyim. Evet arkadaşlar. Geleceğim biraz sonra. Bekleyin az sabır. Evet arkadaşlar geldim. Ee, tutkalımı e, kestim kabını. İçindekileri güzelce koydum. Bakın arkadaşlar şöyle bir kıvamda. Güzel kıvamı bence. Şimdi arkadaşlar boyayı koyacağım. Ay çok heyecanlıyım. Şöyle açalım. Mor boya arkadaşlar. Guaj boya arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar ben bir tane daha tabak e, kaşık getireyim. Hemen geliyorum. Siz iki dakika bekleyin. Allah.
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada bu slime gizli slime oldu. Çünkü annemler evde yok. Babam evde yok. Fırsat bu fırsat yapayım dedim. Çık. Düş. Bekleyelim arkadaşlar. Düşsün çünkü içine sokarsam kaşık tutkal kalacak. Düş. Vay sallanıyor sallanıyor düşmüyor anam. Heh düştü. Arkadaşlar ben bunu bırakın geliyorum. Hatta yıkayacağım iki dakika. Bekleyin. Lütfen. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi karıştıralım bakalım nasıl bir renk olacak. Ya inşallah yeterlidir boya. Oo, güzel bir renk oldu. Güzelleşiyor. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Çok güzel. Şuradan. Şuradakileri de alalım. Ama ben birazcık daha boya katmak istiyorum. Şu kaşıkla alacağım artık, ne yapalım. Geri gidip alamam çünkü seyircileri ikide de bekletip bekletip durdum. Şöyle aldık. Evet arkadaşlar çok güzel bir renk oldu. Ama birazcık daha karıştırayım göstereceğim size. Oha ya. Bakar mısınız şu renge? Ho ho ho. Şimdi arkadaşlar boraksımızı koyacağız. Şuraları ben toplayayım. Boyalar falan yerlere dökülmesin. Kapağını kapatalım. Şunu da şöyle kenara koyalım bunları. Şu suyumuzu da koyalım. Arkadaşlar boraks suyumuzu bir fıs sıkıyoruz. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar biraz katılaştı. Bir tane daha. Oo, oluyor arkadaşlar. Bakın biraz katılaştı. Tutuyor kendisini. İçine iki fıs sıkalım. Bakalım. Olacak mı? Hadi olsun ne olur ya. İlk slime'ım, ilk videom, ne olur beni rezil etme slime. Ay boraklı su. Arkadaşlar oluyor galiba, bakın. Biraz katılaştı. Karıştıralım biz güzelce. Karıştır karıştır karıştır. Şimdi iki fıs daha sıkalım. Hatta üç fıs olsun. Arkadaşlar biraz katılaşmaya başladı. Evet. Hiç de yorucu değil valla. Bütün herkes yalandan diyorlar. Ay çok yorucu bu karıştırmak işi falan filan diyorlar. Ama bence biraz katılaştı. O yüzden biraz ağırlaştı. Arkadaşlar iki fıs daha sıkalım. Belki şimdi olacaktır. Kıvama gelir belki şimdi. Arkadaşlar bakın şöyle oldu biraz.
Oo, çok heyecanlıyım. Üf, her tarafıma tutkal bulaştı ya. İki fıs daha olmadı çünkü. Kıvamını tutmadı daha. Arkadaşlar şimdi karıştıracağım, karıştıracağım, karıştıracağım. Sonra bir iki fıs daha falan sıkarım, yeterlidir. Bakalım arkadaşlar, bence yeterli değil. O yüzden tekrar bir fıs sadece. Bakalım. Çünkü çok katı olmasını istemiyorum. Biraz yumuşak olmasını istiyorum. Arkadaşlar oluyor. Bakın. Uuu, ilk slime'ım oldu. Yani oluyor. Daha olmadı. İki fıs daha. Ay inşallah olur ya. <coughs> Ay arkadaşlar parfüme alerjim olduğu için bu da parfüm kabına koymuştum. Biraz parfüm kokuyor. <coughs> Ay. Arkadaşlar oluyor yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Akışkan. İki fıs daha soktuk. Öf öf öf. Çok pis koktu. Arkadaşlar oluyor, yemin ederim oluyor. Bakın. Katılaştı. Biraz karışık. Ay kolum ağrıdı gerçekten. Doğruymuş bu kol ağrıması. Ay. Kolum da fena ağrıdı ama. Arkadaşlar şişiyor. İkide bir de karıştırdıktan sonra. Şiştiği zaman göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar oluyor bakın. Uhu, oluyor. Şu kenarlardakileri de sıyıralım. Boşa gitmesin paramız. Bir buçuk liraya aldım ben o tutkalı. Şahan Market'te. Bir fıs daha yeter. Arkadaşlar başka da sıkmayacağım çünkü çok ağırlaştı. Bir de bence kıvamını tuttu arkadaşlar bakın. Böyle. Ama belki bir fıs daha sıkabilirim. Arkadaşlar bir fıs daha sıkalım biz. Hadi ne olur beni. Ne olur katılaşma ya çok. Arkadaşlar şimdi elle oynama zamanı bence. Elle yapacağım. Şu içine koyayım. Oo, çok güzel. İki fıs. Ay bir fıs. Oo, arkadaşlar oldu gerçekten. Bir fıs daha. Şöyle kameranın önüne göstereyim. Böyle bir parmakla yapardım da iki parmak birden soktum. Ay! Yere damlıyordu. Arkadaşlar bu arada bu slime gizli slime oldu. Strafor, ko koy, strafor koyacaktım. Hatta strafor değil de böyle patlayan poşetler var, balon balon. Onlardan koyacaktım da içine. Dedem gitmiş odunluktaki o poşetlerden almış almış saklamış. Oo, çok güzel oluyor arkadaşlar.
Tamam. Bir fıs ama yeter arkadaşlar. Başka yapmayacağım hiç. Çünkü hem parfüm çok kokuyor, hem de çok katı olmasını istemiyorum. Oo. Arkadaşlar oluyor. Bir fıs daha sıkmasını istiyorum. Oo, şöyle karıştıralım. <coughs> Ay. Yeah. Arkadaşlar ben kıvamını getireyim. Geliyorum. Bakın arkadaşlar çok güzel oluyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Ay dur, elim burada. Bakın arkadaşlar. Evet, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar slime'ım güzel oldu. Ee, ama biraz şey gibi oluyor. Beğenmedim ben. Biraz açılmıyor çünkü. Kopuyor. Of. Arkadaşlar elimden zor zar zor zar zor geçti valla. Zor zar zor geçti. Ama büyük oldu biraz. Çok güzel. Hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir dakika elimdekileri alayım. Şöyle. Evet arkadaşlar böyle bir slime oldu. Arkadaşlar videomu beğenmeyi. Arkadaşlar hatta sesi çıkartıyor. Bir dakika ben videoyu biraz uzun tutacağım. Bir dakika bakayım kaç dakikalık olmuş video. on dört dakika falansa bakayım on bir dakika tamam. üç dakikam daha var. Arkadaşlar şöyle. Bakın ses de çıkartıyor hatta. Baba baba baba. Arkadaşlar ama çok akışkan olduğu için her tarafı akıyor. Elime sığmadı daha doğrusu. Oh, ilk defa slime'ım oldu yemin ederim ha. Arkadaşlar bir keresinde de babam almıştı bana. Yani babam almamıştı da. O kadar ağlamıştım, annem almıştı. Annem bana kıyamaz ama babam böyle şeylere karşı bir insandır kendisi. Maalesef. Arkadaşlar bakın nasıl çıkartıyor. Bakayım patlı, patlıyor mu? Patlamıyor ama ses çıkartıyor. Ne fark eder? Evet arkadaşlar. Videomu bence bu, buralarda bitirelim. Çünkü ellerim yine yapışmaya başladı. Arkadaşlar siz birazcık daha borakslı su koyabilirsiniz. Arkadaşlar daha kutuda var bir de, bu kadar değil. Şöyle ben koyayım slime'ı. Bir dakika elimde şöyle çekeyim bunları. Şöyle. Ee, ee. Evet arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve videolarıma yorum yazmayı unutmayın. Hele hele İrem. Saçma sapan yorumlar yazma. Yemin ederim boğarım seni gelirsem. Arkadaşlar İrem benim arkadaşım, buralarda otur. Benim e, bir on metre falan, on metre demeyeyim de yani yüz metre falan yanımda. Yani yüz metre falan gidiyorsun şu tarafa doğru, yani sol tarafa doğru. Ondan sonra işte orada.
Şöyle arkadaşlar elimdekileri geçirmeye çalışıyorum. Geçmiyor. Çok güç içerisindeyim şu anda. Evet, şöyle şuralardan alalım. Buraları alalım. Buralar, buralar, buralar. Ay. Tamam. Tamam, bunları da atalım. Hop. İn, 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 in. Tamam. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar hasta olduğum için burnumu çekiyorum, özür dilerim. Tamam arkadaşlar, neyse. Geçmiyor çünkü ben bunları sonra geçiririm. Şöyle şöyle alalım şimdi. Çıktı arkadaşlar. Sadece şöyle parçacıklar kaldı biraz. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kan, e, kanalıma abone olmayı, yor, e, videolarımı beğenmeyi ve yorumlara yaz, yorumlara güzel güzel şeyler yazmayı unutmayın. Herkese bay bay. Bakın slime'ımı göstereyim bu arada. Şöyle arkadaşlar böyle. Ay dur. Böyle, ay, yine elime yapıştı. Evet arkadaşlar, bay bay.